Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. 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 Bilmiyorum ya. Günaydın. Bugün hava çok güzel. Ben de parka falan gidip yeni bir içerik çekelim diye düşünüyorum. Biraz popo çalışalım istiyorum. Çünkü neden? Yaz geliyor. Zaten bir kere üstüne oturuyoruz. Bence dolgun olması her zaman daha iyi olur. Diğer bir sebep ise yaz geliyor ve bikini poposuna sahip olmak istemez misin? Ben isterim. O yüzden yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi fikir değiştirdik. Alışveriş yapacağız önce. Sonra video çekmeye gideceğim. Hadi gidelim. Alışverişe gideceğim. Yani market alışverişi yapacağız. Çünkü evde çok fazla eksik var. Markete gitmeden şuralarımı dedim birazcık. Şöyle. Aynen öyle. Yani neden aslında böyle <laughs> şeyler yapmıyorum normalde de. Şimdi biraz dağınık yattım herhalde. Göz altlarım bayağı kötü. Ters bir şey <laughs> yaptık ama güneş kremi sürüyorum şu anda. Ben güneş kremini şöyle şey yaparken yapışkan da bir hissi var zaten. Kaşlarıma da sürüyorum. Sonra tarıyorum. Ne bileyim ya, kaş jelleri benim kaşlarımı tutmuyor havada. Çünkü bayağı kaşlarım var. <laughs> Üstümde değişeyim. <laughs> Ya var ya, şu anda değiştiriyorum ama görmüyorsunuz. Şöyle bir şey yapsak. Yani bir şey söyleyeceğim. Çiftlerle alışverişe gitmek inanılmaz sıkıcı. Bunlar sürekli mırç mırçlar ya. Ay bunlar korkuyor kameradan. <laughs> Hangileri iyi oluyordu? Ya çok aşırı sert de olmasın, o zaman suyu olmuyor. Bakıyorum bu. Kaç kaldı?
4 tane var.
Bir tane daha koyacağım. Seni seçtim Pikachu. Morlağını almak istiyorum. Çünkü çok severim. Aynen öyle. Biraz da C vitamini. Bence portakal da almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazen granola yapıyorum ya da sadece yoğurtla bile çok sağlıklı bir şeyler oluyor. Elma alıyorum. Mis gibi.
Limon meyve mi?
<laughs> Limon meyve miymiş? Bakayım.
Bilmiyorum ki.
Aa, meyveymiş. Ya da onlar meyveye koymuşlar. Bize badem sütü aldı. Granola alalım. Ama çok da pahalı bir şey almayalım. Aynen öyle. Bunu alacağım.
O ne peyniri ben anlamam hiç.
Mascarpone.
Yani ne diyor?
Bak tatlının arasına koyuyormuş.
Ha.
Labne'nin İtalyanı.
<laughs> Sen bilirsin kaptan. Şimdi bir beyin mekanına geldik. Tabii ki abur cubur. Fıstık katliamı yapmışlar.
Ondan aldın mı?
Ya bilmiyorum, yaptık herhalde.
Tamam. 1672 diyorum ben.
Şimdi tahminleri alalım.
Sen ne
Ben de 1800 diyorum. Benim hiç para algım yok. O yüzden ben bilmiyorum ya, bir buçuğu vardır diye düşünüyorum. Ben 1500 diye tahminde bulunuyorum.
1672.
Şeyma da benimle aynı.
Yok, Şeyma 1800.
1500, 1800 diyormuş. Bunları yazacağım şuraya.
Şeyma'nınki daha mantıklı olabilir.
2 demek isterim ama çok. <laughs> Bu arada kazanana baklava ısmarlayacağız.
Bak bunu görmedim. Mısır'ı yok.
Ben kazanacağım için bana ısmarlayacaklar.
Hesabı yaparken.
Armutlar dökülüyor. Ay her şeyi yerleştirdim. Şimdi YouTube videosunu çekmeye gidiyorum. Birazcık gezeceğim. Çekim için uygun bir yer bakacağım. İnşallah hem çok güzel ışığı olan hem de huzur bulabileceğimiz bir alan buluruz bakalım. Şuralar tatlıymış. Ama mesela her yerde takılabiliyor muyum? Deneyeceğiz. En fazla kovuluruz. Şu an güzel bir yer buldum. Sanırım burada bir şeyler çekeceğim. Yani çok verimli olmayabilir çektiğim şey ama şu an acayip keyif alıyorum. <laughs> Yani yatmaktan bir şey çekemeyebilirim. Bir şeyler çekmek istiyorum. Ama aynı zamanda hava çok güzel. Bunu tek başıma yapmak istemiyorum. Bilmiyorum. Biraz konuşabiliriz belki. Neden olmasın? O sırada esnerim. Nasıl? Belki biraz daha iyi. Kendimden bahsetmek istiyorum. Ben bir biyografiyim. Yani asıl işim bu. Oturup düşündüm ve neden YouTube'a girmiyorum diye düşündüm. Bunu çok uzun yıllar önce yapmam gerekiyordu zaten. Ama Şimdi olması gerekiyor. Bilmiyorum ya. YouTube olayı. Şimdi bir de ben arka planda zaten işlerin içinde olduğum için, zaten video benim mesleğim olduğu için sanırım biraz sıkılmışlık da olmuş olabilir. Yani şöyle, çünkü bunu kendine yaptığın zaman bu da ayrı bir iş olmuş oluyor ve yani birinin <laughs> sana bakmış olması lazım. Ya da birinin sana sponsor oluyor olması lazım. Başka türlü olabilecek bir olay değil yani. Üstümü niye çıkarmıyorum acaba ya? Soğuk çünkü aynı zamanda. Böyle çok komik görünüyorsun Elif. Ay dün ben zıpla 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 kendimi var ya mahvettim. Esnemede de böyle bir akış kendinize ayarlayabilirsiniz. Yani sadece kaslarınızdan aktığını hissetmeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada sporla ilgim de şöyle olmuş oluyor. Bir dönem kiloluydum. Sonra 18 yaşıma girdiğimde bir anda kendime geldim. Yani şey gibi bir şey olmuş oldu. Şöyle. Elif ne yapıyorsun ya? Garip bir şey. <laughs> Yani çünkü benim hayatı hep böyle kaçırmamakla ilgili bir problemim vardı. Hayatı hiçbir zaman kaçırmak istemedim. Yani hep yaşamak istediğim her şeyi yaşamak istedim. Boşa geçirmek istemedim. Ama nitekim hep de şöyle oluyor. Sen böyle istediğin zaman bir şekilde boşa geçmiş oluyor. <laughs> Yani o an boş gelmese de sonrasında boş gelebiliyor zaten. Ama ben hep böyle şeyler isterken ve düşünürken bir şekilde hayata hep geç kalmış oldum. Yani ama diken battı. Yani şöyle ki mesela işte hayatı hiç kaçırmamak istedim ama hayatımın en güzel yıllarını pandemide evde geçirdim gibi. Sonra saçma sapan insanlarla da zamanımı kaybettim. Çünkü neden? Sen ne kadar bunu yapmayı istemiyorsan, başına bu gelsin istemiyorsan bir o kadar başına bu gelecek yani. Çünkü neyden kaçarsan onu kendine geri çekiyorsun bence. Kaçmaman gerek. Uzaklaşabilirsin. Bir şey seni iyi hissettirmediğinde oradan gidebilirsin. Ama buna karar verip gitmiş olmak gerektiğini düşünüyorum. Yoksa bu kaçışın geri dönüşü olur. Ay bilmiyorum, vlog vlog diye de geldik ama yani şöyle vlog <laughs> olarak çok iyi iş çıkacak ama sanırım içerikle ilgili problem yaşayacağız. Ya gerçi bu biraz daha tuz biber gibi bir şeydi. Hava güzel olduğu için dışarıda çekmek istemiştim sadece. Ama çok da önemli bir detay değil bizim için. Çünkü neden? Çünkü olayımız zaten eğlenmek abi. Kasacaksak hiç gerek yok. Değil mi?
Aynen öyle. Bunu böyle yapsam peki. Şöyle taksam. Daha mı güzel olacak? Bence öyle olacak. Evet. Şunu da şöyle yapsam bana çok yakışıyor çünkü. Güzel oldu ha. Tamam. Ay 8 dakika konuşmuşum anasını satayım. Ay manzara çok güzel biliyor musunuz? Denizin mavisi. Gemilerin gidişi, gelişi, arkalarında <laughs> bıraktıkları köpükler. Sonra o renklerin birleşmesi, güneşin tatlı sıcaklığı ve rüzgarın masum esintisi ve koşucular. Harikaymış. <laughs> Bak, bir şey unuttum. Telefonumda çekecek miyim? Müzik mi dinleyeceğim? Aynı zamanda timer'ımı açacağım. Ya bilmiyorum, benim bir asistana mı ihtiyacım var ne? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Beni rahat görmeniz için bir sürü çiçek koparmış olabilirim. Ama küçük şu kadar. Şunun önündeki yabani. Şimdi hemen geri çıkar ya. Üzmeyin beni. Ay ayakkabılarımı çalıyorlarmış. Ay ne gülerim ya. Ben deli miyim ya acaba? Benim bir şeylerimi de çok çalmadılar ki. Bu neyin travması anlamıyorum. İradem iyidir. İradem sağlamdır. Bir şeyi çok fazla istersem o şeyi yaparım. Ama bir şeyi çok fazla <laughs> istiyor olmam lazım. Yani bir şeyi çok fazla isteyene kadar çok zaman geçiyor. Tabii ki de çok fazla istedikten sonra yaparım ama I don't know canım. Yamuk burası, ben darlandım. <laughs> Neyse. Öyle arkadaşlar. Biraz savaşmanız gerekecek. Uzun lafın kısası. Çok güzel bir gündü. Spor yapamadım ama olsun. Çok keyif aldım. O yüzden şimdilik bunları.